Evet arkadaşlar, bu akşam hafıza piyonları oynuyoruz.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Açayım ben.
Açalım. Bunların hepsini buraya. Haydi dizelim.
Ben siyah.
Yüsra, şimdi bu renkleri aklına tutmaya çalış, tamam mı?
Hı. Tamam.
Şimdi bunları ters çevireceğiz.
Ben, baba sen yapma.
Bak. Ters, aynı yere koyuyoruz. Evet, şimdi zar atıyoruz. Az bakalım. Kırmızı. Hangisinde kırmızı var? Bilemedin, sıra bende. Hayır, öyle olmaz. Sıra bende. Sarı. Acaba sarı neredeydi? Buldum.
Tamam.
Şimdi yine sıra bende.
Baba yok.
Siyah, bilemedim. Şimdi sıra sende. Ha, bunları buraya toplayacağız, tamam mı? Aynı yere koymayacağız. En çok toplayan kazanacak. Mavi. En sevdiğim renk. Bravo. Koy önüne. Hayır, önüne koyacaksın. Buraya yere. Oraya koy. Hayır hayır. Buraya topla kızım.
Tamam.
Şimdi hadi at zarı bir daha. Kırmızı. Oo Yüsra abi. Hızlı gidiyorsun. Zarı at bir daha.
Aa.
Koş zarı al gel. Zarı buraya at. Sarı.
Hayır, ben sana çok merak ediyorum.
Bildin. Hadi bir daha. Yeşil.
Yeşiller.
Bilemedin. Sıra bende. Yeşil. Bana da yeşil geldi. Hazır mısın?
Kızım.
Aa, mavi. Hadi sıra sende.
Ben sana.
Yeşil. Hadi ver bakalım. Sarı ver. Sıra bende. Siyah. Bildim. Siyah.
Bana gel.
Bilemedim. Hayır, şimdi sarı atmadın ki.
Yeşil.
Hadi tamam, böyle bu seferlik kabul edelim. Hadi bir daha at. Siyah.
Acaba siyah nerede?
Bilemedim.
<laughs>
Sıra bende. Sarı.
Acaba sarı nerede bilemiyorum.
Bilemedim, siyah çıktı. Hadi al bakalım.
Nerelere koyayım?
At bakalım.
Kırmızı.
Kırmızı. Bilemedim.
Ya bu sen almışsın.
Siyah. Acaba siyah nerede? Bilemedim.
Hadi ben sıra.
Yeşil. Bilemedim.
Bu oyun çok zor galiba.
Bence çok kolay.
Ne?
Sarı.
Ne?
Onu koy.
Turuncuyu da
Tamam, onu koy. Ben şimdi sarıyı bulacağım. Turuncu. Ah, sıra sende.
Neresine koyayım ama?
Mavi.
Nerede? Nerede?
Bildin.
Bu oyunda.
Evet Yüsra, senin kaç tane var? Sayalım mı?
Hı hı.
6 tane var.
Evet.
Benim 2 tane var ama.
Ne?
Hadi at zarını.
No.
Kırmızı.
Baba ben sen
Bir daha mavi. Bilemedim. Hadi sıra sende.
o zaman baba üstüne kırmızı. Ba. Üç tane kırmızı oldu.
Oo, ben bu oyunu kaybettim ya.
Sen oyunu kaybedersen ben de yaparım. Ba. Turuncu yok. Turuncu var mı? Yaşasın bildim.
Oo, ben bu oyunu kesin kaybettim.
Hı hı.
At. Sarı. Bilemedim bu sefer, sıra ben.
Sen bilemezsen sen bilemezsin.
Siyah. Yeşil çıktı.
Sıra bende. Yaşasın. Sen yeşil çevirseydin ben de sen de yeşil.
Hadi, hadi oyna, at zarını at. Yeşil. Hadi bakalım yeşili bu.
Yaptık yaptık.
Hayır hayır hayır. Yeşil geldi. Yeşili bulacağım, bana ne?
Of ya.
Kırmızı. Koy kırmızıyı buraya.
Çünkü.
Ben kaybettim.
Turuncu. Siyah.
Ben de siyah yaparım.
Hayır, öyle bir şey yok. Hayır. Güzelce at bu. Dönsün bakalım ne gelirse. Yeşil.
Bir daha değil.
Mavi çıktı. Koy, bunu buraya koy.
Of oynayalım.
Turuncu. Ay, kırmızı. Sarı çıktı.
Of sıra bende.
Kırmızı.
Sen kırma.
Kırmızıyı bul.
Sende iki tane, dört tane var.
Bende çok az var kızım. 6 tane var.
Evet. Altı tane var sende. Bende de dokuz. Baba bende kaç var şimdi?
Tamam, sayacağız şimdi. En son sayacağız.
Sarı. Sarı. Bende dört tane vardı. Bir şey yap. Şimdi.
At şimdi zarını. Hayır, güzelce böyle böyle yaptı at. Salla da at. Sarı. Mavi. <laughs>
Sen bilemezsen ben alırım. Böyle.
Sarı. Acaba sarı hangisindeydi? Bunda mıydı? Bunda mıydı? Bunda buldum.
Sen de
Buldum. Siyah. Acaba siyah hangisindeydi? Buldum. Yeşil. Acaba yeşil hangisindeydi? Bunda. Sarı. Acaba sarı hangisindeydi? Hatırlıyor musun sen? Hayır. Hatırlıyor musun?
Hı?
Aa, turuncu çıktı.
Ben de sıradayım. Siyah.
Mavi kaybetti. Bana sarı geldi. Aha, yine siyah çıktı.
Ben şimdi.
Hayır, güzel at. Sarını güzel at. Kal, hayır hayır, öyle olmaz. Kabul etmiyorum. Tamam, turuncu.
Neredeymiş turuncu?
Mavi. Acaba kırmızı geldi. Ah, siyah çıktı. Kırmızı.
Kırmızı nerede?
Hadi bul.
Baba biraz çevir.
Hayır, kırmızı geldi. Kırmızı geldi. Bul. Hadi. Mavi. Sarı. Turuncu geldi. Hadi.
Bir tane de bu turuncu bulalım.
Yeşil. Yeşili bul. Yeşili bul. Mavi.
Yine.
Mavi.
Sen de şimdi.
Turuncu. Aa, siyah çıktı.
Beş. Var.
Mavi. Kırmızı koy. Sarı. Turuncu.
Kırmızı. Siyah.
Çok Ben çok güzel.
Sarı. Yeşil. Sarı.
Sen kaybedersen onu.
Kırmızı. Aa, turuncuymuş.
Turuncu.
Aferin sana. Turuncu. Yok.
Sen bilemezsin.
Sarı. Yok. Çünkü sarı kalmadı bence.
Evet.
Hadi at. Zarını at. Mavi. Kırmızı.
Ben şimdi mavi yapacağım.
Turuncu. Turuncu bende. Aa, bunda da yeşil çıktı.
Ben de.
Mavi. Buldu.
<laughs> Evet, buldum oğlum. Ben bunu beceriyorum. 3 tane kaldı.
Hadi at.
Şimdi yeşili bulayım.
Attı mı zarını?
Hı hı.
Tamam. Siyah. Siyah.
Yok.
Siyah. Hayır.
Siyah var.
Aa, burada zaten ben aldım. Sıra sende. Zarını at.
Kırmızı olsun.
Tamam hadi bunu at bakalım ne gelecek. Hayır öyle bir şey yok. Bakmıyoruz buna ne çıkacak acaba. At zarını. Zarını at. Sarı. Bakalım. Yeşil. Şimdi sıra bende. Kırmızı. Sıra sende. Turuncu. Sıra bende. Siyah. Sıra sende.
Yeşil olsun mu?
Hayır öyle olmaz. Atacaksın. Atacaksın hadi. Kabul etmiyorum.
Sende 4 tane var.
Sayalım. Bende 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bende 11 tane var. Sana sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane var.
Sen de tamam.
Evet. Yüsra sen kazandın.
Sen kazanamadın.
Evet ben kazanamadım. Mutlu musun?
Evet.
Niye zıplıyorsun?
<laughs>
Oyunu kazandığın için mi zıplıyorsun?
Evet.
Bravo sana.
Mutluyum, ben kazandım.
Bravo sana. Alkışlıyorum seni.
Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Görüşürüz.